Bugün 3-1 diyorum ben skora.
Gökmen Caner Anadolu
3-1.
Hadi bakalım.
Heh.
Hakem Akaki Kaya
Bugün şeyi kırıyorum yani.
Sen bir dur ya yayını açmana kadar 3-1'i yapıştırdın.
Yandan da
Evet, aynen.
var hareketleri
Evet arkadaşlar BabaKızFutbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Valla hızlıca geldim böyle işten koşarak geldim. Delişkom ne diyorsun?
Ben, ben de 4-0 diyeyim.
İnşallah.
4-0.
Ha.
Hayır biraz atalım ki bir alışalım şu gol atmaya
İnşallah ben
Ne Şimdi
yani.
ben de 2-0 diyorum.
az diyoruz, az diyoruz, çok atıyoruz.
Gerçi çift forvetle çıkıyoruz.
Çok diyoruz, az atıyoruz.
Ya geçen sene yine bir skor veriyorduk. Geliyordu skorlarımız şu o zaman.
Tabii tabii.
Yenmeyeceğiz bugün alacağız. Çünkü yarın derbi var Beş- biliyorsunuz Beşiktaş Galatasaray derbisi. E derbi, biz yenelim ki çekirdek çitlayarak derbiyi izleyelim.
Onu mavi gözleri yeter be.
Ay.
Evet.
29 Ekim için tatlı bir koreografi yapmışlar. Ee, yarın yine belki derbiyi çekince kutlarız ama şimdiden kutlayalım. Hepinizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Olsun.
Daha nice nice cumhuriyetler görelim.
Sen yarın gitmiyorsun.
Görelim hep birlikte.
Ya arkadaşlar geçen Samsun maçında bazı Samsun taraftarlarımız demiş işte abla biz o koreografiyi yapıyoruz. Hani sadece bir Fenerbahçe özel değil. Aslında biz onu da demek istememiştik orada. Hani böyle mesela başkanları Fenerbahçe maçından iki hafta önce konuşmaya başladı. Galatasaray maçları var. Yani bu şu an Samsun çok iyi gidiyor. Bir Anadolu kulübünün herhangi bir Anadolu kulübünün böyle iyi yerlere gelmesi belki şampiyon olması bile bizi mutlu eder ya.
Ya ben mesela yok yok iyi top oynuyorlar.
Hep koştu.
Şimdi Allah
Muazzam
Yo iyi top
için yani.
koştu hep.
oynuyorlar ama işte ama şimdi e, Fenerbahçe maçında öyle iki hafta önceden başkanları konuşuyor, ediyor.
Bu haftaki maçını da izledim. O da güzel oynadılar. 4 4-1. İki tane penaltı.
Ya primler dağıtılıyor. Bunu Beşiktaş maçında da
Adamın saçmalığı.
Yani
yapsınlar yeri gelir.
Adam
hep bütün takımlara karşı aynı yapsınlar yani. Abi şurada bir yanlış topu ayağına at.
İlk düdük geldi. Mücadele başlıyor.
Hakem hatası olmasın Fenerbahçe'mizin kazanacağı bir maç olsun inşallah, değil mi?
İnşallah. Oosterwolde.
Kontrol etti İsmail çevirdi. Dzeko, Diogo Souza. Korner.
Ay.
11.
Ya çok hafif vurdum be.
dakika maçtaki en net gol fırsatı Fenerbahçe'ne doğru baktı.
Dzeko.
İrfan Can'ın ortası Diogo Souza sektirdi.
Ha! Gol be!
Gol be!
Gol!
En-Nesyri!
En-Nesyri yine kafayla
Bu be?
bak,
Ha?
Kafayla.
Yine kafayla atıyor.
bak, bak.
En-Nesyri.
Bak ben sana ne dedim?
3 gol, üçü de kafayla geldi.
Ne dedim? Kafayla. O adamın kafa kolları güzelmiş.
En-Nesyri
Ben de senin gibi kızım bana izah ettiler.
15. dakika Fenerbahçe Sprey Bodrum Futbol Kulübü karşısında 1-0 öne geçiyor.
Ne dedim ya bir işe yaramıyor. Dediler ki sen bilmiyorsun onun kafa kolları muhtaç.
Ya zaten top gelmiyor.
İrfan Can Kahveci'nin ortası.
Ben ona bir şey demiyorum.
Gitti içeriye. Ortayı da yaptı Dzeko.
Gol! Gol!
Oy!
Aa ulan!
Aa,
Diogo Souza. İrfan Can harika vurdu Diogo Souza.
Oy!
Atak devam ediyor En-Nesyri dışarıya.
Ay İrfan Can'a bak!
Ulan o ne biçim vuruştu öyle?
Yüz yılın golü
Doğuş.
Dakikada
olacaktı.
Doğuş kalk Fener izle.
İkinci gole çok ama çok yaklaşıyor Fenerbahçe.
Yüz yılın golü olacaktı ya.
İrfan Can Kahveci'nin volesi.
aa, çok güzel olmuş.
Oy, keşke gol olsaydı ya.
Basılı kaldı.
Evet.
Harika vurdu ama Diogo Souza. Orta alanda İsmail Derin oynadı.
Ay, ay onu alamadı ya.
En-Nesyri sekti topu ardından Ajeti. Ali Ayte buradan bir dokunuşu ama zamanında geldi Ali.
İsmail bir beceri bir beceri İsmail bir beceri.
Sen Maximin gidiyor. Pas.
Gol! Ya
Ya ya.
Allah belanı versin.
nasıl vuruş ya?
İstediği gibi vuramadı İsmail
Kim ulan? Eh,
İsmail.
Yüksek.
İsmail sana lanet olsun.
Takım arkadaşlarına yine çok iyi bir pozisyon hazırladı az önce.
O gol orada kaçar mı ya? Vallahi.
Maximin pas.
Ya ama sizin ben Şimdi yapacağınız şutlara ya.
Dzeko vurdu Dzeko. Önce İsmail ardından Edin Dzeko. Sen Maximin'in paslarında İstediği gibi vuramadı.
Ben nereye geldim diyecek şimdi çocuk ya.
Souza kalesini terk etti Diogo Souza.
Oha!
Bu ne ya?
Osayi Samuel yerde top oyun alanının dışında. İki oyuncu da sakatlık yaşıyor. Osayi Samuel gitti rakibinin üzerine. Çekti sağına Osayi Samuel vurdu Diogo Souza.
Oy! Osayi Samuel o.
Oo, Osayi
Osayi
8.
Samuel.
Samuel.
dakika Fenerbahçe'nin ikinci gole yaklaştı. İrfan Can aradan oynadı. Osayi Samuel baktı.
Hadi be!
Amına koyayım, O da kaçırdı.
Ya bu kaçar mı ya?
Ha.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti.
Hemen ilk yarının tamamlandığını işaret ediyor değerli futbol severler.
Yani çok goller kaçırdık. 1-0 öndeyiz. İkinci yarı goller bulmamız lazım.
Fenerbahçe Spey Bodrum Futbol Kulübü karşısında kendi seyircisi önünde soyunma odasına En-Nesyri'nin kaydettiği kafa golüyle 1-0 önde ilerlemeyi başarıyor.
Bir fark her zaman tehlikeli ve bizde artık böyle bir fobi olmaya başladı yani bu farklar. Ee, ikinci yarı görüşürüz.
İlk yarı oynanıyor.
Evet arkadaşlar ikinci yarıya hepiniz hoş geldiniz.
Fenerbahçe kendi seyircisi önünde bu sezon en fazla vuruşu kullandığı ve orta yaptığı ilk yarı geride kaldı ki buna benzer senaryolardan biri de Hakan
Valla ilk yarı çok goller kaçırdık. Aslında iyi de oynadık bence. Ee, bakalım ikinci yarı ne olacak?
Gol!
Ay!
Lan Allah kahretsin ya.
Filip Kostic Biraz daha kapatmaya çalışıyor. Amrabat pasını attı Dzeko ceza sahasında.
Vur!
Gol be Edin Dzeko be!
Dzeko!
Bu ne?
Edin Dzeko!
Bu.
Dzeko!
Edin Dzeko!
Bu kadar daha daha bunu
Dzeko!
Dedem attı dedem.
oyalamaya.
Dakika.
Ha.
Dedem attı.
Amrabat'tan
ikinci dedem attı.
Affetmez.
Deden attı da deden, deden,
Dzeko affetmez.
Dzeko golü attı.
deden eskisi gibi değil. Dedende çok düşüş var. Ha.
E ama 40 yaşında dede ya.
E 40 yaşında olsun ne olur kendine baktıktan sonra 50 yaşındaki adam da gidiyor 20 yaşındaki delikanlıyı deviriyor.
Evet.
Evet Trabzon'a gidiyor.
Ha? Ha?
Haftaya Trabzon'a gidiyor. Geliyor yumruk attayı.
Geliyor.
Depar attayı. Hamsi tuttayı.
Heh.
Bray Samuel Osayi. O Bray Samuel Osayi.
Sayı iyi, sayı.
Souza, Dimitrov,
Topa girmiyor adamlar ya.
Hayır bir girin bir karıştırın ortalığı ya.
Cenk,
Duruyorlar.
Galatasaray'da o bir tane şeyle oynayan var ya o piç
Ali Aytemur,
Evet.
çok uyanık.
Abi giriyor defansın içine dağıtıyor
Ha. Evet.
Dede o 100
şey yapıyor.
Ha.
milyon euro değerinde ya.
E ne olur olsun yani oynamasını biliyor adam.
Forvet adam ya ama.
Sağda Cenk Rüzgar.
Diyor maskeli bir piç var diyor Galatasaray'da.
Musa Muhammed, Fenerbahçe mücadelede
Beğenmişsin ama adamı.
E, ya adamı beğendim adam iyi oynuyor da diyorum da iyi
Adamı.
Cenk'le paslaşmak istedi.
topçu. Ben beğenmişim iyi topçu şimdi.
Orada top kaybı yaşıyor. Futbol Kulübü Fenerbahçe ceza sahasına kadar geldiler
Beraber de oynayabiliyormuş yani.
Ne cız oynuyorsun sen?
baskıda. Ama topun mücadelesi geçti.
İsmail'le şey.
Geride kaldı.
Görmedi bak onu onu görmedi bak.
Erol.
Ayrılıyor oyun Ali Aytemur.
Oynayabilir de bu.
İsot'um yerde, İsot'um yerde. Doğuş bir şut atmış kaleye İsot.
Ama bak ne yapmış bayağı
Ne yapmış?
Mücadele
Ay, eşşoğlu
vurmuş yani.
sertlik biraz arttı.
eşek. Bizimkilerin ufak şey yaptım hemen gönderiyor.
Pozisyonu izledi, bekledi ve sonrasında da düdüğünü çaldı.
Şu hale bak ya.
Mehmet Ödemen.
Bari aynı davran ya.
Serbest vuruşu kullanacak Adana.
Aha!
Ha? Tosun Paşa'yı alıyor falan.
Kim o? Tadiç mi? Abi Tadiç'i dinlendir.
Tadiç Tosun Paşa.
Oğuz Aydın al.
Ben mesela Cenk
Bravo.
Asın ya.
Dzeko, tek top.
Beşiktaş'ın öyle yediği yok. Doğuş biliyor musun?
Ay dedeme bak!
Hadi dedem hadi dede.
Saint-Maximin dribling halinde. Saint-Maximin.
Geliyor. Baktı çalımı
Hadi. Ay.
Ay ver adama be.
Ay yamuk olur mu ya? Düz atsaydım be.
Adama verseydin keşke.
O sağ ol, şey adam ya.
Önemli bir fırsat. Saint-Maximin değerlendiremedi.
Dedemi gördünüz mü?
Tek pas güzeldi.
Sırtı dönük. Tek pas.
Tosun Paşa'nın gol atmasını istiyorum.
Evet.
Ben de Oğuz Aydın'ım.
Ayeti. Çenuska. Oğuzhan eylülde topu kazandı.
İşte bu be.
Pasını da verdi şimdi Szymanski'ye.
Ver Oğuz'a.
Çizgide Edin Dzeko. Önünde Oğuz hareketlendi. Atan yönünü sağ kanada çeviriyor Edin
O kadar.
Çok güzel ya.
Dzeko. Tadic.
Artık yaşlanmışsın ne yapacağız?
Gerçi.
Ha?
75. dakikadayız. Değerli futbol severler 15.
Yaşlılık kötü be Necmi.
dakika En-Nesyri 55 Edin Dzeko.
Sağ.
Suna Cenk aradan oynadı.
Evet. Evet.
Szymanski döndü.
Bir tane daha.
Ulan.
Szymanski.
Böyle
Ay vurdu.
Dönen top.
olmaz ya. Vur.
Cenk yeniden Szymanski'ye.
Vur.
Ya bir tek adamdan döndü
Ya
La.
ya.
Artırdı bu defa.
O dönüyor bu dönüyor olmuyor ya.
Hata sürdürüyor Sarı lacivertliler.
Hadi canım hadi canım.
Dušan Tadic.
Ay Tadic'im ne yaptın?
Ay nereye verdi ben şaşırdı ya.
Hadi işte ne oluyor oğlum sana ya?
Kurban olduğum ya.
Tadic şimdi Gökdeniz bir buçuk çalımı denedi.
Gerizekalı.
Gökdeniz çekti kalede.
Şaşırdı ya. Abo bu ne lan?
Aferin
Gökdeniz devamını
Ha?
bravo.
getiremiyor Gökdeniz Becao.
Becao.
Orada bir şeyler yapması lazım.
Oğuz Aydın.
Hadi hadi oğlum hadi bir tane gol de hadi.
Versene öbür tarafa ver tarafa.
3-1 dedim ben ama 3-1'in biri nereden çıkardım onu anlamadım.
Üç bir, üç bir değil.
3-0 diyecektim.
Boş ver.
Ben de dört sıfır dedim.
Fırsat geldi az önce Szymanski'nin ayağına.
Ben 2-0 dedim. Benim skorum devam ediyor arkadaşlar.
İlk şutunda savunmaya, ikinci şut.
Evet.
Maçımız 3-0.
Tarafa
Kanka gol yemeyelim de atmasak da olur ya.
Bence de ben ona da mutlu olurum.
Yemin ederim stresli kaç haftadır stresli maç izliyoruz ya.
Evet hadi gözüm.
Ya dondurmuş ucuz ucuz almış getirmişler işte şeyde Afrika'nın kıyılarında köşelerinde. <laughs> Allah ya.
Hadi.
Livakovic.
Tut Memati başım.
Gökdeniz'e gelmeden Becao.
tuttu.
Çenuska.
Ya dedem çok tatlı.
Ya bize niye son dakikalar böyle bir
Sen ne dedin Afrika'nın kıyı köşelerinden mi?
kıyı köşelerinden alıp getiriyorlar o toprak sahalarda top oynuyorlar ya onlar.
Onlar demek ki daha güzel oynuyorlar.
Yanına ayak.
Yana ayak.
Szymanski. Araya giren Taylan.
Ey! Gitti adama verdi ya.
Szymanski Allah sizi kahretsin.
Ne kadar kopuk oynuyor ya.
Ha.
Çiko ayak koydu Brazao.
Lütfen dikkat edin ya. Hadi.
O da tut. Maçın 85.
Bak Karaoğlan çıkınca hiç pozisyon bulamıyoruz ha görüyor musun?
dakikasında
Ha.
Oğuz Aydın.
Baba.
Sebastian Tadic iki kişiyle kapattı etrafını Bodrum Futbol Kulübü ve topu kazandı karşı atak şansı.
Ne yaptı lan?
Ya dikkat eder misiniz lütfen ya.
Taylan sol kanada. Osman Hacı savunmasında Osayi Samuel
Hadi çok ölü ya.
Ölüyor harbi ya.
yanında Cenk var.
Yapmayın şöyle.
Şimdi onunla oynadı. Cenk.
Allah'ım ya Rabbim. Yavaş dikkat edin yavaş yavaş.
Amrabat Cenk yerde. Dušan hakeme döndü oyun devam ediyor.
Helal olsun.
Kalk ya.
Denedi şansını Livakovic.
Hadi kalecim
İki
Nasıl şut
ya.
hamleyle kontrol ediyor.
anasını satayım.
Mustafa- Yürü lan Mert Hakan.
Döndü şimdi ona.
Hadi.
Osayi Samuel.
Kaçıyor bak, kaçıyor bak, kaçıyor.
Şimdi gösterdi Mert Hakan yerden çevirdi.
Hay!
Orada Szymanski
Ay.
Ay bu çocuğa neden böyle şeyler oldu
Ya geri çek gözüm
O nerede?
ya?
sen niye heyecanlanıyorsun öyle?
Top dışarıda.
Topu vurmasa geri çekse gol atacak ha.
Bu pozisyonu değerlendiremiyor. Sebastian Szymanski işte bu orta.
Şurada bak.
Dar açı.
Kaleciye de çarpmamış ki.
Dışarıya vurdu
Bir de çocuğa
Ben de
Szymanski.
nazar değdirdi ya.
beklerim korner falan.
Çocuk vurduğunu leblebi gibi atıyordu.
Kim? Ha.
Nazar değdi ya şanslı.
Onu bir okutalım biz ya.
Ayeti.
Evet.
Mehmet Türkmen.
O sefer
Evet.
Evet arkadaşlar bitti.
durdursa böyle.
Yani 3-0 yendik. 3 puan aldık.
Fenerbahçe 2, Süper
Ya yedeklerle bir tık
Ama
Bodrumspor
bir tık
ben sana bir şey diyeyim mi?
Kulübü 0.
çıkmıştık ha.
Maçın sonucu iki teknik adam Jose Mourinho ve İsmet Taşdemir.
Bak yavrum takım çok- bakma iyi değil. Şu şartlarda iyi değil.
Hemen birbirlerinin yanına geldiler.
Ya oynama şansı
Bakalım yani inşallah toparlanacağız
Ve
çok zor.
diye ne bileyim.
En-Nesyri.
Kimin?
Takım çok o, Trabzon'a gideceğiz.
İki hücum oyuncusu bugün çift forvet mücadeleye başlamıştı.
Ulan biz bu, bu futbolla Trabzon'da bizi mahvederler.
Trendyol Süper Lig'de ikinci kez böyle bir dizilimle sahaya
Yani bu
Ne bu ya?
çıktı.
futbolu umarım şey yapacağız.
Jose Mourinho ile birlikte Fenerbahçe
Sen biraz sinirlenmişsin.
Yok, sinirlenip.
ve sahada skor
Yok.
Hı?
katkısıyla beraber
Sinirlenip ne yapacağız hadi?
Ee, benim skorum tuttu bu arada.
Futbol Kulübü
Evet bravo.
Siz biraz yine
Tebrik ederim.
Rakibine 2-0 mağlup etti.
salladınız ettiniz ama benim skorum tuttu. Yok, kendinize dikkat edin.
Dikkat edin.
Hoşçakalın.
Evet.
Ben dedim en az dört tane değil on tane kaçırdılar.
Galibiyette puanını 20'ye yükseltti. Trendyol Süper Lig.